Türkiye'nin bir oldu bittiyle Rusya ile karşı karşıya getirilmesine dair Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Namık Tan, Gönül Tol gibi isimlerin hem yurt dışında hem de yurt içerisinde on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinin hemen öncesinde çok fazla sayıda provokasyon yapmasına rağmen bugün bu olanların hiçbirisinin konuşulmuyor oluşu son derece enteresan. Ekranlarda, gazetelerde sıklıkla Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili konular konuşulurken Rusya neyi kazandı, Ukrayna neyi kaybetti, Amerika ne yapmaya çalışılıyor konusu konuşulmasına rağmen bir oldu bittiyle tıpkı yüz yıl öncesinde olduğu gibi Türkiye'nin de Rusya'ya karşı bir aksiyon alıp Rusya ile karşı karşıya kalma riskini bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından ortaya koyduğumuz bir videoda sizler için burada gündeme getirmiştik. Fakat bu konuların bugün hiç konuşulmuyor olması, o dönemlerde eğer bir yerde yer alacaksak mutlaka Batı Kulübü'nde yer almalıyız. Biden'ın ortaya koymuş olduğu siyasetin yanında yer almalıyız. Avrupa'nın yanında yer almalıyız. S dört yüzleri denizin dibine atmalıyız. Rusya ile ilgili bütün ilişkileri sonlandırıp nükleer Akkuyu elektrik santralini kapatmalıyız. Rusya'ya karşı ambargoları mutlaka uygulamalıyız diyenler bugün ağızlarına bant çektiler ve sanki bu konuşmaları hiç yapmamışçasına büyük bir keyif içerisinde yaz tatilinde Bodrum'da, Marmaris'te şimdi keyifli yazlıklarında prolarını titrerek olanı biteni izliyorlar ve maalesef bu adamların o dönemde ortaya koymuş olduğu fikirler hiç konuşulmuyor. Bunların suratına haykırmak lazım. Rusya'ya karşı Türkiye'yi konumlandırmış olsaydınız bugün Trump ile Putin arasında muhtemel bir anlaşmayla sonuçlanması, Ukrayna'nın topraklarını kaybetmesiyle sonuçlanması durumunda Rusya ile olan ilişkilerinizi nereye oturtacaktınız? Avrupa bugün büyük bir aldatılmış, Amerika Birleşik tarafından bir oldu bittiye getirilmiş, kendilerinin de tesbih tanesi gibi ya da abdesthane ibriği gibi dizilmiş fotoğrafları çıktığında Avrupa basını liderleriyle ilgili Amerika karşısında nasıl zelil bir duruma düşürüldüğü konuşulurken Türkiye'de bu konuların gündeme dahi gelmeyip sanki sadece aşağılanan Avrupalı o liderlermiş gibi ele alınmasına konunun açıkçası akıl erdiremiyorum. O Avrupalı liderler veya onların öncülleriyle açık bir şekilde saf tutan sizlerdiniz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç öncesi ortaya koymuş olduğunuz bütün söylemlerde Rusya'ya yaptırımların uygulanması ve Biden yönetiminin yanında yer alınmasıyla ilgili bir siyaset ortaya koyarken Adalet ve Kalkınma Partisi ısrarlı bir şekilde ilkeli bir siyaset koyarak Rusya'ya işgali ve ilhakı tanımadığını yüzüne söyledi. Fakat Rusya ile olan ilişkilerini kesmedi. Fakat bir taraftan da Rus donanmasıyla Ukrayna'ya ait gemilerin boğazlardan geçiş yapabilme hakkını tak diye Montreux'u uygulayarak boğaz kapılarını kapattı.